Splintered glass on the bedroom floor. Ashes whisper what came before. Silent screams buried in the wall. Do you feel it?
Varsa eşlik edecek, buyurun.
Yüzüyoruz mu?
Göle girecek var mı?
Lan bir tek ben şort getirdim zannediyordum. Getireceğim.
Haziran'da girdim titreye titreye.
<laughs> Aykut'cum.
Şu an girmem.
Bir yerde uzun duralım.
Giriş bakıyor.
Diğer gölde mi? Uzun duralım.
Diğer gölde. Tabii orada çekelim motorları.
Çökelim orada. Herkes fotoğraf, bir muhabbet, sohbet.
Aynen.
Bunu yağsa
Benim boyum kısa değil de alçakta kaldım.
Biraz böyle sol yaparsa
Hadi.
Hatıra. Hadi abi gelin ya.
Damat beyin yakınları.
Gençler.
beyler fotoğrafa gelin.
Davetiye mi gönderelim? Ne yapalım?
Kaç taklan var abi?
iki. Bir ters çevirme, bir fırlatma.
İki benim de iki. Benim de iki.
<laughs> Yeşil tik. Trink, trink.
Three. Okey. Biz şu an komple.
Ben horozda fena patladım ya. Bak motorun şasisi bile yamuldu bak şu ayaklıktan.
Yandan da çek abi.
Biz çıktık mı aşağıda acaba? <laughs> Yalandan oturuyoruz burada ama.
Bir tane özel fotoğraf istiyorum Aykut'cuğumla.
Hadi bakire ver yerine.
<laughs> Dur bekle, benim kameramdan şuradan gel kanka. Şu çöpümü de alayım. Bu benim çöpüm. Kanka şöyle hem yan hem düz dağlar, göller.
Böyle sıradan
Heh, şöyle kanka.
dedim ya 15-10 derece. Çünkü öğlen güneşi burada mu kırı
Al kanki. Ha sen. Aykut'cumla baş başa. Şöyle bir tane. Bir tık daha uzak olabilir. Çok uzaklaşma Aykut'cum, gel.
rüzgar yok. Rüzgar olsa olurdu.
İstediğim pozisyon abi. Bir tane böyle normal. Sürpriz ikinci fotoğrafta ama.
Evet.
Tamam mı? Aykut'cum kapat gözlerini. <laughs> Şurayı yapacağım, şurayı yapacağım. Hayır yapacağım, hayır. <laughs> Tamam. Ah, çok güzel be.
Aa,
Yakaladın mı?
bakacağım vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Niye çekmiş?
Yakalayamamışsın ya.
Bir tane video olması lazım ya.
Nerede?
Nerede o video?
Evet.
Video mu?
Aynen ama yakalayamamış.
Aykut'cum tekrarlayacağız. <laughs> Yakala kanka.
Niye oğlum, bu derdin ne senin?
Fotoğraf. <laughs> Ah, çok güzel be.
Bakire Meryem dediğin sensin galiba.
Vallahi.
Ah, çok güzel be.
Aa.
Yakaladın mı?
Yumuşmuş ya. <laughs> Yumuşmuş adam.
Kanka bak, benim öptüğüm yerde saç çıkar.
Yemin et.
Tabii ama ne yapman lazım? Göle kafanı sokacaksın. Ondan sonra. <laughs> Şu an dünyayı benim gözümden görüyorsunuz.
Devam! Şöyle bir gözlerini görmek istiyorum kardeşim, dur. Yorgunluğu, hırsı. <laughs> Evet dostlar, macera devam ediyor. Nefes nefese kaldık. 2543 metre zirve yapacağız motorla bugün. Uludağ Göller bölgesine geldik. Burada biraz dinlenmemiz gerekiyor. Kamp atar ya böyle dağcılar. Sonra tekrar zirveye devam eder gibi ama biz yarım saat bir saat nefeslensek yetecekti ama tabii rahat durmadık. Kudurmaya devam ettik. Dinlenmek yerine enerji harcadık. Selam beyler.
Aleykümselam. Burak bir tane taş atsana.
Oraya <laughs> oğlum ne yapmışsınız lan? <laughs> Her yer taş. Buzu kimse kıramadı mı?
Kırdım ben ya şuraya büyük bir taş attım.
Şu ince taraf kırıldı.
Ama çatlamış bir şey görünmüyor. Hani paramparça etmemişsiniz yani.
Yok yok.
O ortaları daha kalın ya.
Evet. Vay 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 vay.
Buyurun efendim.
Aç şuradan bir tasarım bakalım ya. <laughs> Yok mu güzel tasarım?
Gelin bizim orada dolu.
<laughs> Şey diyorum ki, aç diyorum güzel bir tasarım bakalım diyor. <laughs> Gelin bizim oradan olun diyor. Aldım ya sağ ol.
Çok al ya.
Ondan da aldım biraz.
Aa, şey fazla geldi.
Eyvallah.
Paket de verebilirim.
Sağ ol, sağ olasın vallahi yeme. En güzel manzara burası ha. Beyler.
Evet. Şurası buzlu değil bak.
Yol varsa giderim, çay varsa içerim.
Nedir abi? Söyle bakalım.
Şimdi abi önce soru şu.
Heh.
Şu ağaç, şu taşların rengi neden böyle?
Evet. Cevap var mı beyler?
Cevap var mı arkadaşlar? Şu taşlar özellikle. Bak.
Taşlar niye böyle rengarenk?
Bunlar böyle bak.
Gökkuşağı.
Hayır, gökkuşağı değil, kahverengi.
<laughs>
Şurada bak. Bak.
Evet.
Bak özellikle şuna bak. Neden abi?
Evet.
Var mı fikriniz?
Taşlar niye böyle abi?
Abi bu taşlarda aslında demir minerali olduğu için paslı. Bunlar pas aslında.
Diyorsun.
Evet. Vay. Evet abi, bunlar aslında demir içeri, yani demir minerali olan taşlar.
Ferrit magnezyum mu?
Vallahi o
VD40 var mı?
<laughs>
bizim Önder kimyacı ya.
Oo.
Direkt şak diye çaktı.
O zaman bilgi güzel yerden geldi ha.
Tabii canım, tabii abi, bizde baskı yok.
Yani ben de şehir efsanesi falan sandım.
Yok yok abi, şey yani.
Çok sallamıyordum Aykut'cuğum.
Yok. <laughs> Bizde yanlış olmaz.
<laughs> Aykut'cuğumu bugün çok güzel öptüm ya. Kafasından. <laughs> Resmen parçaladık ya yeri. Şuraya bak. Gelirken burası full kar falandı böyle. Paramparça yaptık. Devam. Bir şeyin var mı? Oh yeah! Adam öldürme Hasan. Orhaniye'den aşağı inelim mi?
En önde sen mi varsın?
Ha, ben varım.
Tamam. Orhane'den insek ya daha güzel. Evet dostlar, macera devam ediyor. Geride çok çamur geçişleri vardı böyle. Çamurda bayağı kaygan. Bazı arkadaşlarımız zeminin gazabına uğradılar. 3-4 motor belki. Çamurda bir devirme olmuş. Öyle çok büyük bir şey yok. Zaten zemin yumuşak. Olabiliyor demek ki. Yani frenler çok önemli burada. Kritik fren kullanımı değil, kullanmamamı. Neyse anladınız. Yani çok fren kullanmayın. Kullanmamaya çalışın. Daha çok yani vites, devir veya hızsızlık. Yani yerine göre gaz açıp gerçekten benim şu an yaptığım gibi hızlı gitmeniz gerekiyor. Yoksa bu taşlar asimetrik kuvvetler uyguluyor yerden. Bu asimetrik kuvvetler de sizi düşürüyor. Kaygan zemin olduğu için yani onlardan düşmemek, o taşlardan düşmemek için çok da yavaş gitmemeniz lazım. Hatta bir tık hızlı bile gidebilirsiniz. Faydası vardır. Şu an çamura geldik. Ben şu an kuru topraktan gidiyorum. Bakın sağdan, soldaki çamurdan gitmiyorum. Çamura girmemek için. Ki bu çamur şey çamur değil. Derin bir çamur değil. Yüzeysel bir çamur. Tereyağı gibi kaydırıyor motoru. ABS off yapıyorsunuz. Olan motorlar ABS off abi. Ön arka kesin off yani. Mesela şu an benim bindiğim motorda önde ABS var ve offlanamıyor, kapatılamıyor. Arkada zaten yok bunlarda. O yüzden rahatız. Önde kapatamadığım için mesela ben bu çamurla ön fren kullanırsam yapışırım abi yere. Net. Az kalsın kamerayı çarpıyorduk kayaya. Vallahi son anda böyle bir gibi gibi yani arazide motor kullanmak dediğimiz çok geniş bir kavram. Arazide motor kullanmayı biliyor mu? Böyle bir şey olamaz abi. Mesela ben böyle bazen böyle offroad eğitmeni, arazide motor kullanma teknikleri eğitmeni falan gibi bunları izliyorum, takip ediyorum. Eğitime katılan arkadaşlardan videolara falan bakıyorum, o an çektikleri falan. İlgiliyim yani, takipteyim. Ama hani çok yanlışlar görüyorum. Aşırı yanlışlar görüyorum. Abicim arazi, evet eğitim önemli, güzel ama araziyi arazide öğrenirsin. Yani sahada. Öyle kalkıp da kafelerde mafelerde falan akşamları insanları toplayıp arazi eğitimi veriyorum adı altında falan böyle saçma sapan bir kahve içme ortamı değil ya. Giyinirsin abicim eşyalarını, kıyafetlerini. Adamları çağırırsın, araziye gelirsin. Arazide başlarsınız abi. Rotaları çok iyi bildiğin için zaten. Bu arkadaşları tanımıyorum. Selam beyler.
Merhaba.
Selam.
Niye bizle gelmediniz ya? Kapatsana kontağı.
Bilmiyoruz ki.
Kapat kontağı. İkiniz tertemiz.
Galiba Instagram'dan sana yazdım dün.
Hard enduro. Niye bizle yazdın mı?
Gruba da girdim, aldın beni.
Niye bizle gelmediniz?
Ağır gelir dedin. Dedim belki uzatacaksınız siz. Biz de dedik göllere gidip dönelim.
İsmin neydi senin?
Ali Eren.
Ali Eren. Tamam tanıdım. Senin neydi?
Benim Yusuf, ben yazdım. Benim haberim yoktu. <laughs>
Ali sen gruptasın değil mi?
Gruptayım ben.
Hard Enduro'da mı, XPulse Bursa'da mı?
XPulse Bursa'dayım galiba.
Oradan sen bana yaz, tamam mı?
Tamamdır.
Biliyorsun Eriş benim.
Aynen biliyorum.
Ha yazarsın.
Gördüm ya.
Arkadaş da ekle gruba. Ayrı gayrı gezmeyin, böyle olmaz.
<laughs> Doğru diyorsun gerçi.
Çok iyi lan hepsi.
Bak çok güzel keyif aldık yukarıda. Drone kaldırdık falan filan. Muhabbetler, sohbetler. Bak geliyor bizim şey. Daha bak bütün yollar dolu motor. 20, 20, 25 motoruz.
Ne kadar yolumuz var?
Bayağı yolunuz var.
5 motor öf.
Bayağı yolunuz var.
Ben siz pazar yapacaksınız sandım.
İzin mi da burası?
Ondan şey yapmadım.
Ha, anladım, anladım. Neyse yani dikkatli olun.
Oğlum deseydin ya.
Siz de. Ha?
Ki deseydin beraber gelirdik.
Ya pazar günü benim başka işim var ya dedim belki cumartesi birlikte gideriz.
Aha. Ya sıkıntı yok yani ekipte gelirseniz daha iyi. Kaynaşırsınız, muhabbet olur.
Aynen. Evet abi.
Zaten grupta varmışsın. Ekleşin abi. Tamam.
Aynen. Tamam.
Beraber kontaklık şey yapalım.
Haydi iyi eğlenceler.
Hadi iyi eğlenceler.
Size de.
Bir şey olursa gruba yazarsınız.
Tamamdır.
Olur destek olur, bir şey olur falan. Telefon çekmiyor en tepede.
Bu Mondial nereden geliyor?
Mondial var, Tenere var. Bizde her şey var.
Aynen.
Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
Hadi eyvallah.
Evet, ne anlatıyordum? Arazi sahada abicim, yani böyle sükse yapmaya, şekil şukul hareketlere gerek yok. Anlatabildim mi? Öyle kafeler mafeler, pahalı mekanlar veya işte efendime söyleyeyim böyle değişik değişik para karşılığı, ne bileyim işte rota, mesela rotayı satıyorlar abi. Parayla rota satıyor adam ya. Onunla birlikte tura çıkmak için işte ne bileyim üst jersey falan. Bunlar hep parayla. Yani çok enteresan. Yani şu araziyi kirletmeyin. Gerçekten araziyi kirletmeyin yani. Gölge etmeyin şu araziyi. Bırakın ya adam çıksın. Jersey olabilir, olmayabilir. Adam jersey giymeyebilir, istemeyebilir. Yok adamın motoru şu, adamın motoru bu. Kardeşim şöyle bir konu var. Motor önemli değil bak. Motorun içindeki önemli. İnsan önemli ya, insan faktörü. Görüyoruz ya, yüzlerine bakmıyorlar abi. Yazık günah. Biraz dertleştim. Evet, Uludağ rotamız devam ediyor dostlar. Bakın tepelerden nerelerden iniyoruz. Görüyorsunuz motorları falan. Yani özetle konu bundan ibaret. 2 dakika duracağız manzaralı yerde.
O zaman ben şurada abdest alayım, namazımı
Hallet hallet. Şuradayız. Şurada.
5 dakika mola veririz burada.
Ne yaptın? Ayna yerine bunu mu koydun?
Araziye çıkarken aynayı çantaya atıyorum. Onu takıyorum. Şu yolu beğeniyorum ya. Bura çok hoşuma gidiyor. Böyle daracık bir yerden aşağı doğru iniyorsunuz. Karşınızda güneş falan. Çok zor denk gelen bir şey olsa gerek yani bu. Tavuğu ezdin, tavuğu ezdin. Tavuğu ezdin. Ha? Aldı tavuğu altına götürdü ya. Beni suçluyoruz. <coughs> Doburca etap 1. Doburca etap 1 burası. Başlıyoruz. Burası da etap 2. Şaban sen çok arkalara kalmamaya çalış.
Ne yapayım?
Arkalara çok kalma. Bir şey olur yardım ederiz. Burası Doburca etap 1. Burası etap 2. Biz şu an birden aşağı ineceğiz. Herkes arkadakini kontrol etsin. Tek sıra gideceğiz.
Vay dillerin kaymak, ne olursun güzelim. Dön bana bak.
Hoppa.
Mı içeceğiz, çay mı içeceğiz?
Hepsi var aga orada.
Çay olan bir yer olsun.
Çay.
Makineden değil de çay ocağından çay içelim.
O zaman yan taraftaki kıraathane var ya, oraya gireriz.
Tamam.
Geç dayı, park edeceğim oraya. Seni bekliyorum. Önder'cim nerede zorlandın dostum? Şöyle bir röportaj yapalım.
Ya ben konuşmayı beceremem be.
Olsun be kardeşim. Kendi YouTube'da izlersin.
Manzara olarak çok güzeldi. Uludağ'a çıktık, göllere çıktık. Bence zorladı beni. Çünkü Tenere ağır motor. İşte lastiğim yok falan.
Ağır abi tabii. Sen kaç kilosun bu arada?
75.
Yani sen de motora göre hafifsin mesela. Motor da sana göre ağır.
Yani evet. Özellikle taşlı bölümler beni bayağı bir zorladı.
İşte çıkarken mi inerken mi?
Çıkarken daha kolay oluyor genelde. İnerken daha zordu.
Göllere. Göl dönüşü yani.
Göl dönüşü, evet. Göl dönüşü daha zor oldu.
Peki
Ha, orası çok güzeldi ya. Tek nefeste çıkılır. Hiç gaz kesmeden.
çok zor değil ama güzel. Şey istiyor, refleks istiyor değil mi?
Zor değil bence. Hele Tenere güçlü motor. Gazı çevirdi mi gidiyor zaten.
Peki Doburca iniş nasıldı? Doburca iniş etap.
Ben ikinciye indim. İlk indiğimde kuruydu.
Karanlıktı galiba ilk indiğinde.
Hem kuru, karanlıktı ama kuruydu. Yani ikinci etapta zorlanmadım ama şimdi kaydım düştüm. Yağmur sonrası olduğu için bayağı bir kaydım yani.
Ama evet Ceyhun'cum, yorumlarını alalım kardeşim. Etaplar nasıldı?
Uzun zamandır sürmediğim için yoruldum ama etaplar güzeldi ya. Uludağ gölleri seviyoruz. Tam zamanında çıktık zaten göllere. Bir daha artık çıkılmaz yani.
Çıkılmaz.
Buzları kırabiliyor şimdi mesela.
Kar falan.
Bir hafta iki hafta sonra bu buzlar kırılmaz, kayar direkt.
Evet.
Motorlar.
Abi zorlandığın bir yer oldu mu peki? Senin etap genel olarak yani hepsinde.
Yok ya, yani dönüşte biraz daha yumuşadığı için çamurlar kaydırıyor böyle ama tatlı yani, güzel.
Evet. Vardı abi böyle çamur geçişleri vardı. Yüzeysel çamurlar onlar. Derin değildi. Yüzeysel böyle tereyağı gibi kaydırıyor. Frene basmaman lazım. Yani orada biraz dişi lastik daha iyi tutar yani.
Motor akışını bırakacaksın.
Çıkarken güzel. Kütür kütürdü böyle. İnerken yumuşamış. Değil mi?
Hızını kaybettin mi devriliyorsun anında.
Ya bunu yaparken de gidonu çok sıkı tutmak lazım bu arada.
Bence çok sıkı tutmamak lazım. Biraz serbest olacak.
Yo, o taşlar düşürür abi. Hızlı gidiyorsan, taşlarda hızlı gidiyorsan gidonu çok sıkı tutman lazım.
Ben de tam tersi etki.
Düşersin yani, atar sağa sola. Sen hızlı girmediğin için belki, bilmiyorum. Ben çok hızlı girdim. 50-60 büyük taşlara.
15-20 mi?
İşte o onda tutma, hiç tutma daha iyi. Ama 50-60'la girince mecbur tutman lazım. Mecbur yani. Çünkü çok attı beni sağa sola. Ben bıraksam o gidonu var ya, fırlatacak yani bir tarafa.
Direkt yan yatıyorum, bir de hızlı olduğu için sürüklenmeye başlıyorum bu sefer.
Aynen.
Sıkıntı.
Nasıl? Ayakta mı daha iyi sence?
Bence ayakta daha iyi.
Bazı geçişlerde ayağımı yere koyduğum için ben oturarak geçmeyi tercih ediyorum ya.
Değil mi?
Hani ufak.
O taşlı kesimde ayağımı hiç koymadım ben mesela.
Evet.
Ama ayakta gittim.
Benim de bayağı olmuştu gelmeyeli. Hem hava hem yollar hem ekip gayet sağlamdı.
Güzel oldu.
Çok keyif aldım bugün.
Ben de keyif aldım. Bayağıdır da seni görmüyordum. Birazcık bazen motor bahane oluyor. Aykut'cum, Tarık çok az gördüm son zamanlar. O yüzden iyi oluyor yani.
Güzeldi.
Evet kardeşim, senin yorumlarını alalım. Bugün ilk defa aramıza katıldın.
Evet. Uzun zamandır aranıza katılmayı bekliyordum.
Deliler kadrosuna geldin artık.
Evet, artık biz de deliyiz.
Gerçekten deli miyiz sence?
Deliyiz.
<laughs>
Artık hepimiz deliyiz.
Güzel oldu. Ne zamandır bekliyordum böyle gerçekten birileriyle grup sürüşü olarak bir enduro yapalım, cross yapalım diye. Buna sevindim. Bundan sonra devam edeceğim. Ben hiç oturarak kullanmadım neredeyse.
İnşallah.
Hep ayakta kullandım. Alışmıştık biraz bu.
Evet, sen daha rahat ediyorsun galiba.
Evet, daha rahat ediyorum.
Söylemiştin yukarıda. Demek ki alışkanlığın öyle.
Öyle. Daha çok ayakta spor, diğer sporları da yapıyorum.
Yani.
İlk defa çıktım buralara, bu yerlere olsun. Motor çok donanımlı değil. Gayet dümdüz. Fabrika çıkışlı motor ama her şey jokeyde bitiyor.
Evet, jokey.
Sen önden gittiğin için gaza geliyorsun da takip ediyorsun.
<laughs> Görüyorsun sen. <laughs> Evet.
Her zaman öndekini takip ettiğin için çok geliştiriyor insanı.
Doğru söylüyorsun. Ne yapıyor adam? Nasıl giriyor? Hızlı mı yavaş mı falan?
Kesinlikle.
Ben de böyle girebilirim falan bir yorum oluyor.
Yavaş birileriyle çıktığın zaman geliştiremiyorsun kendini. Böyle oldukça şey oluyor.
Gelişme olmuyor, evet. Ben o konuda biraz cabbarımdır ya.
Kendini de geliştiriyorsun.
Bana çok fazla şey...
Evet.
<laughs> Çok da yapmayın yani.
<laughs> Sen maşallah var. Maşallah.
Uçabilirsiniz benle beraber. Zaman zaman benim de uçmuşluğum olabiliyor yani.
Maşallah var. Keyif alıyoruz yani. Şu an burada olduğum için gayet mutluyum.
Güzel.
Hafta sonunu böyle değerlendiriyorum.
Ya güzel bir gün geçirdik her şeyden ziyade.
Harikaydı.
Aykut'cum, yorumlarını alalım kardeşim.
Evet Burak'cığım. Yorum olarak nasıl bir yorum istiyorsun? <laughs>
Aykut'cum bugün bana kafasını öptürdü.
Ya bırak.
Uzattı böyle.
<laughs>
<laughs> Onları da yayınlayacağım yani bu arada.
Onu niye yayınlıyorsun?
Ya, <laughs> hayırdır?
<laughs> Olmaz. <laughs> Hayırdır?
Neyi yayınlıyorsun?
Hayır.
Hayırdır? Kızdı. Tamam, orayı keseyim mi? Keseyim mi orayı?
Ne öptün mü?
İyi.
Kes tabii yani. Ne?
<laughs> Bunlar ne yapıyorlar ormanda?
Yani bunlar erkek erkek.
Kafalar öpülüyor falan.
Kamera açıkken kafasını öpen, kamera kapalıyken.
Oho, yorumları gör. YouTube'da millet yıkılır.
Ya.
Bir de kapak resmi yapayım tam öpücü yukarıdan kondururken.
Ha, tamam o zaman.
Bir daha yapar mısın bu rotayı?
Dinlenince olabilir.
<laughs> Şu an olmaz.
<laughs> Ama çoktandır öyle çıkmıyor.
Aynen.
Yani yordu.
Bir gün şey yapalım. Doburca'ya çıkış yapalım. 1-2.
O indiğimiz yerde mi?
Tırmanış. Ha?
Aynen. Bakarız.
İndiğimiz etaptan yukarı Gökçeören ha?
Bakarız.
Güzel bir rota.
Bakarız.
<laughs> Çok ışık vermedi ama.